Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir atıştırmalık yapacağız. Atıştırmalık da demeyelim de bir şekerleme diyelim. Çocukların da bayıldığı, sizlerin de bayılacağınız, hatta eskilerden de bayılarak yediğiniz güzel bir tarif. Bence şöyle malzemelere baktığınızda ne olduğunu tahmin etmişsinizdir. Suyum var, şekerim var, elmam var. Birazcık kırmızı gıda boyam var. Gerçi elmalarım o kadar güzel ki kırmızılıkları. Bence o gıda boyasına gerek bile kalmayacak şekilde bir kırmızılıkları var. Evet, şimdi biz sizinle bugün elma şekeri yapacağız arkadaşlar. Ben elmalarımı özellikle küçük elma olarak seçtim. Bakın çok küçük bir avuç. Hatta şu ilk gösterdiğim daha da küçük. Elmalarımı küçük küçük seçtim. Daha da lezzetli, daha da güzel olacaklar. Çok az malzemeyle elma şekeri yapacağız. Ben elmalarımı daha önceden yıkadım, kuruladım, hazırladım. Ölçülerimi, her şeyimi hazırladım. Şimdi ocağa geçip yapım aşamasına başlayabiliriz. Tenceremi ocağın üzerine alıyorum. İçine bir çay bardağı 120 milim su ve tam 200 gram dolu dolu bir su bardağı şeker koyuyorum arkadaşlar. Şöyle gezdireyim ve hiç karıştırmadan bu şekeri kısık ateşte 15 dakika kadar, altını kısacağım, ateşi açayım. 15 dakika kadar pişireceğim. 15 dakika sonunda sizinle birlikte şekerin testini yapacağız. Bir bardak soğuk su alacağım ve bir tatlı kaşığı kadar şekerden dökeceğim. Eğer ki şeker çatır çatır ediyorsa olmuş demektir. Etmiyorsa bir 5 dakikada kadar daha pişireceğim. Şimdi ben altını kısıyorum. Hiç karıştırmayacağım. Buna bakın, özellikle belirtiyorum. Hiç karıştırmadan 15 dakika pişireceğim. Ben videoyu kapattıktan sonra kronometremi hazırlayacağım. 15 dakika sonra tekrar videoyu açacağım. Sizinle beraber test edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 7 dakikadır şekerim kaynıyor. Ben hiç dokunmadım. Hala kaynıyor. Bu aşamada şöyle şişler hazırladım. Elmalarımı saplamak için. Elmalarımı yıkamış, kurulamıştım zaten. Şöyle kamerayı ona göre ayarlayacağım. Bir saniye size göstereyim. Şuradan alırsam daha iyi. Yıkadığım, kuruladığım elmaları şuralarından, arkalarından güzelce çöp şişleri saplayacağım. Evet. Bu şekilde bırakacağım. Ben kaç tane çıkacak bilmiyorum çünkü elmaları küçük kullandım. Büyük olsaydı 4 tane çıkıyordu. Küçük olarak kaç çıkacağını bilmiyorum. Hepsine saplayacağım. Hazır bulunduracağım. 5 de olabilir, 7 de olabilir. Beraber göreceğiz kaç tane elma gideceğini. Bu sefer çöp şişi koyduğum zaman çöp şiş ince gelecek. Kalın bir şiş kullanmam gerekecek. Ondan dolayı onu hiç ellemiyorum. Onun yanına sıkıştırıyorum.
Şekerim hala kaynamaya devam ediyor. Size şekerimi tekrar göstereyim. Hiç ellemedim. Hala bekliyorum. Elmalarım şöyle hazır. Bu arada tarif defterimden alıyorum. Ben defterde tarif okumayı seviyorum. Şuraya yazmışım. Size de direkt buradan göstereyim. Elma şekeri. Şöyle yaklaştırırsam tarifi. Bugün yaptığım için bugünün tarifini oraya tarihini yazmışım. Daha önce yazmamışım tarihi. Bugün tarif var. Yanında pankek tarifim yazıyor. Daha önce yapmıştım pankeki de. Evet arkadaşlar, tam 15 dakika oldu. Ben bir bardak soğuk su alıp geliyorum. Hemen bir kaşık alacağım. Kaynayan şekerimi şöyle karıştırıyorum. Ve birazcık suyumun içine dökeceğim. Şimdi alacağım içinden, bakacağım nasıl olmuş. Hayır, henüz toparlanmadı. Bakın döktüğümde toparlanması lazım ama toparlanmıyor. Ne yazık ki daha cıvık. O yüzden bir 10 dakika, bir 5 dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Daha olmamış şekerim. Su deneyini muhakkak sizler de yapın. Çünkü bizim termos, benim evde su ölçerim yok içine koyabileceğim. Ki çoğumuzun evinde yok böyle bir şey. Herkes profesyonel mutfaklarda çalışmıyor. Ama bu şeker deneyini suda yaptığımızda direkt burada bütünleşip elimize gelmesi gerekiyordu. Suyun içine bütünleşip elimize gelmesi gerekiyordu ama elime gelmedi, dibinde dağıldı. Demek ki bir 5 dakika daha pişmesi gerekiyor. Hemen bırakıyorum, bir 5 dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra tekrar deneyeceğim. Test edeceğiz. Arkadaşlar 5 dakika daha geçti. Ben hemen bir bardak daha su alıp geliyorum. Hemen deniyorum sizle beraber. Yine şöyle bir karıştırıyorum. Yine birazcık atıyorum. Bakacağım, dibine çöktü. Oradan hemen alacağım, bakacağım. Hala yumuşak oluşan kıvam. Çıkartıyorum bakın. Şöyle elime gelen kıvam yumuşak bir kıvam arkadaşlar. Bunun sudan direkt aldığında çatır çatır etmesi gerekiyor. Demek ki olmamış. O zaman birazcık daha kaynatmam gerekiyor. Bir 5 dakika daha müsaade vereceğim ben. Çünkü çatır çatır etmesi gerekiyor ama yumuşak bir kıvamda. Görüyorsanız şekeri elimde bayağı sertleşmiş aslında. İlk attığımda hiç elime alamamıştım. Bu ikinci attığımda biraz en azından elime aldım. Uzayabildi. O yüzden bir 5 dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra ben olduğuna inanacağım. Hatta 5 dakika değil, bir 2 dakika daha bekleteyim. Gözetim altında tutayım. Tekrar kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, bir 2 dakika sonra hemen tekrar test ediyorum. Bence artık oldu bu kıvam. Şöyle atacağım. Çok da kalın atmak istemedim. Şeker zaten bitireceğim şekeri burada denerken diye. Kaşığı içine bırakıyorum. Hemen alıyorum. Bakın sudan aldığımı şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu kıvam oldu.
Bu sesi size duyurabilecek miyim? Bilmiyorum ama çatır çatır ediyor. Bence duydunuz bunu. Bu ses tamamdır. O yüzden altını kapatıyorum. Hatta içinde bir tane daha kaldı. Tekrar göstereyim size. Bakın. Zaten hemen kıvamını tuttu. Çatır çatır kırılmaya başladı. Hemen elimi yıkatıyorum. İçine 1-2 damla gıda boyası koyacağım. Şöyle size de göstereyim. Kaşığa koydum ben. Şöyle karıştırıyorum. Evet. Bakacağım. Eğer rengi hoşuma gitmezse birazcık daha koyultabilirim. Ama iyi duruyor sanki. Şu köpük köpük sönmesini istiyorum birkaç saniye içinde. Sönecek zaten o köpük kıvamı. Evet. Kaşığımı içinden çıkartacağım. Şimdi şov başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi ocaktan aldım. Elmalarımı bandırıyorum güzelce. Kalan fazla şekeri sıyırıyorum, şöyle düşürüyorum. Ve yağlı kağıdıma koyuyorum. Aynı şekilde bu işlemi bütün elmalarıma yapacağım. Evet arkadaşlar, elma şekerlerim de hazır. Ben daha önceki yaptığım tariflerde krem tartar kullanmıştım. Krem tartar kullandığım zaman dışları daha pürüzsüz bir yapıya sahip oldu ama bugün birazcık daha pürüzlü bir yapıya sahip oldu. Bu evde sadece katkı maddesi kullanmadan yaptığımı gösterdiği için böyle. Ama bu hiç sorun değil. En azından doğal, organik biz bir şeker yapmış oluyoruz. Bundan dolayı da sevinebilirsiniz. Yani böyle pürüzlü olmasının hiçbir sorunu yok. Birazcık pürüzlü, hafif hafif. Lezzeti harika. Şimdi zaten bir tanesini parçalayacağım. Beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tanesini beraber keseceğiz dedim. Beraber ben ısıramayacağım karşınızda. O yüzden şöyle keseceğim. Çıtır çıtır göreceksiniz zaten. Parçalandı bakın. Aynen dış tabakayı attı. Dışı elmanın yapısından dolayı biraz tutmamazlık yaptı. İkinci aşamada tuttu benimkiler. Ama hiç sorun değil. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Bunu yerken de zaten hissedeceksiniz. Kestiğim için dağıldı. Normalde yeseydim bu kadar çok dağılmayacaktı. Hepinize afiyet olsun. Eğer videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve like'larsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.